Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Çanakkale'de meşhur elli yedinci alay vardır. Bu elli yedinci alayın kumandanı Avni Bey alayı gezerken bir bakar ki askerlerin kıyafetleri dallarda asılı ıslak bir şekilde duruyor. Nedir bunun hikmeti diye sorunca askerler der ki, kumandanım biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ordusuyuz. Yarın taarruza çıkacağız. Ne olacağımız belli değil. Kıyafetlerimiz temiz olsun. Yüce Allah'ın huzuruna ve peygamberin sancağının altına temiz çıkmak dileriz der. Ve gerçekten de sabah taarruza çıkan elli yedinci alayın tamamı şehit düşer. Savaştan sonra madalya töreni yapılır. Sadece elli yedinci alaydan kimse gelemez ve onlara madalya bile takılamaz. Asıl madalyayı onlar cennette Cemalullah ile alacaklardır. Bir bakarsın başka bir alaya, onlar da henüz taarruza çıkmadan kendi cenaze namazlarını kılarlar. İşte böyle inançlı, böyle iman dolu yürekleri olan bir neslin evlatlarıyız biz. Hani şairin dediği gibi, Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Allah'a emanet olun.